İyi gençler, selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz bakalım? Aa, şşt, bak. Sapsarı, pırıl pırıl parlayan tam altın güneşten kopmuşçasına geliyor buraya bak. En son ne zaman gördün acaba? Kesin sünnetinde falandır ha. Arkadaşlar diyorum ki mahallede böyle boş boş oturmayalım. Kahvede boş günümüz geçiyor zaten. Gelin ayda bir altın günü yapalım. Ne dersiniz? Bu ay benden başlasın çünkü altın gününün fikir babası benim. Ne dersiniz? Sonra da kurayla sıra kimdeyse onu çekeriz buluruz. Ne dersiniz? Ha?
Ya Allah aşkına Cuma Usta, bu mahallede senin ipinle kuyuya inecek bir Allah'ın kulu var mı ya? Bir de altın günü falan diyorsun. Sen o altınları alır kaçarsın be.
Aa, senin çağrın oldu mu altın gününe hemen zıplıyorsun oradan bakalım. Oo Kazım Bey, sizin de arkadaşınıza laf sokuluyor burada. Siz hiç kollamıyorsunuz. Bugüne kadar ne yamuğumu gördünüz benim bakalım ha söyleyin.
Hadi lan oradan. Bak geometride yamuk neyse mahallede de cuma aynı şey. Bugüne kadar biz senin bir iyiliğini gördük mü? Ha? Merdan gördük mü lan sen söyle.
Vallahi Kazım biraz düşünmem lazım. Yani çok zaman geçti tabii. Belki, belki bir tane çıkar ama.
Kazım düşünmem lazım. Puh, Allah belanı versin be ya. Bugüne kadar bu kahveden içeri tam altınla giren oldu mu? Çeyrek altınla bile kapının önünden geçen olmadı. Sen niye anlatıyorsun kime?
Ver bakayım sen şunu sahte mi değil mi bir bakayım.
Hayatta vermem. Hayatta vermem, bu benim altınım.
Nasıl hayatta vermezsin? Bendeki, bendeki.
Lan ne zaman aldın lan onu?
Bak oğlum rahmetli Bruce Lee'nin eli geçti bana. Altın gibi değerli maddeleri hayatta kaçırmam haberin olsun. Bir bakayım bakayım sahte mi değil mi? Sahte lan bu demiştim ben sana. Harbiden sahte.
Ne? Nasıl sahte? Olur mu? Sahte olamaz. O sahte olamayacak kadar gerçek. Oğlum o benim o mirasım ya. Miras kaldı o bana. Vallahi ben kadife keselerin içinde onu saklıyorum. Dedemin dedesinin dedesinden kalma o sahte olamaz o. Aa.
Hadi lan oradan mirasmış. Oğlum sizin sülalede herkes senin gibiyse anca borç bırakırsınız birbirinize siz. <laughs>
<laughs> Hadi oradan be. Sülaleme dil uzatanın yelini kopartırım, haberiniz olsun. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz be? Ben Arnavut Ali'nin torunuyum. Arnavut Ali'nin nasıl bir insandı o biliyor musun? Siz onu böyle yüz metreden görseniz kaçacak delik arardınız yani. Öyle bir adam.
Al lan al, madabas al.
Ya aslında altın günü değil de sahtekarlık günü mü yapsak? Bir kişi ayda bir herkesi tokatlasın. Nasıl fikir ama?
Sahte falan değil bu altın, tamam mı? Sahte falan değil. Ben dedemin dedesinin dedesinden kalma. Ben Arnavut Ali'nin torunuyum. Kime sizin için oluyor ya?
Hı. Ha, yedik canım yedik hadi.
Sahte mi gerçekten ya? Ulan bunak karı kazıkladı beni galiba. Ben nasıl düştüm o tufaya arkadaşım ya? Benim bu parayı bir yerden çıkarmam lazım. O elli lirayı bir yerden çıkarmam lazım ki moral motivasyonum artsın benim be.
Selamun aleyküm bakalım be. Ay, oğlum sana şey lazım mı? Altın falan ha. Bak önümüz yaz. Akrabaların falan böyle bir düğünüm, nişanı bir şey var mı ha takacağım?
Var da bizimkilerde altın alacak para var mı <laughs> onu bilemem yani. Ben şahsen damada bahis kuponu gene de indirim kuponu takan adamım yani.
Sahte altın takacağım mı oğlum? Şimdi moda bu. Vallahi Eminönü'nde bunun dükkanları var. Sahte altın satan dükkanlar. Sahteler asıllarını yaşatır zaten. Oğlum al, ben sana bir tane vereyim istersen. Kral gibi şekil yaparsın. Ne dersin ha? İster geline takarsın, ister bir arkadaşını kandırırsın. Üç kağıda getirirsin. Komşu fiyatı elli kağıda bırakırım bunu sana.
Cuma Usta çık bak bakayım dükkanın önünde ne yazıyor, bu dükkan kimin? O altını senden elli liraya alırım. Ustama da yüz liraya aldım sahte çıktı derim. Bak bir de yemin ederim o zaman ne oluyor sen düşün.
Ne yapıyorsun sen be ya? Ne yapıyorsun sen? Aa, kimseye iyilik de yaramıyor be ya. Ben sana elli liraya bir milyonluk şekil vaat ediyorum. Sen gizliden gizliye beni tehdit ediyorsun öyle mi? Yemem ben bu numaralara. İşin düştüğünde gelirsin ondan sonra cuma hasta, cuma hasta diye kuyruğumu tutmaya çalışırsın. Avucumu yalarsın o zaman sen göreceksin. Ey ey ben var ya koskoca Arnavut Ali'nin torunuyum be ya. Böyle kuru gürültüye pabuç bırakır mıyım? Yemezler. Kimden korkacağım lan ben?
Ama yani bir tane bedava verirsen olur tabii ki de.
Bedava ediyor. Ey, ey, hayata bak be. Adım çıkmış dokuza inmez sekize. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Benim bu sahte altını hemen hiç değilse bir elli liraya dönüştürmem lazım baksana. Keklik avına çıkmışım gibi elim veledi bile dalga geçiyor benimle be. Aa, ikinci şans manavı. Hey, İyi kalpli Üzeyir arkadaşım benim. Olursa bu olur, başkası da yalan olur bence. Üzeyir, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Üzeyir, şuradan bana böyle güzel bir poşet yap. Organiğinden olsun, orijinalinden olsun. Böyle olgun dolgun böyle doldur bir iki poşet. Hadi bakalım.
Vallahi Cumacığım e, poşet meyve yapabilmek için önce kağıt bir alete ihtiyaç var. Anlatabiliyor muyum? Canlı diyorlar ona. O canlıyı getirirsen ben sana poşetini takdim ederim yani.
Aman aramızda paranın lafı mı olur be ya Üzeyir? Nasıl konuşuyorsun sen? Sen manav mısın, banker misin bakalım? Sana meyve isteyeni hemen meyveyi doldurup vereceksin. Para mara ne oluyor böyle sürekli para koy. Bu nasıl bir esnaflık ama bakalım?
Cuma, borç defterin arşı ala olmuş durumda yani. Anlatabiliyor muyum? Ben oradan birazcık bir miktar para almadan sana herhangi bir şekilde meyve sebze veremem yani. Öyle söyleyeyim sana.
Bak aramızda paranın lafı olmaz diyorum. Hala cak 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 konuşuyorsun. Sana para vermeyeceğim. Ben ödemeyi altın olarak yapacağım.
<laughs> Saatidir lan o.
Ne, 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 ne saati olur mu ya? Ne saat? Bak şimdi kalbimi kırdın. Yemin ederim şu kırılan kalbimin mimarı olamazsın. Ben bunu var ya doğacak yeğenim için almıştım. Dokuz aydır da bekletiyordum ama...
Ama?
Ama... Ama bebecik doğumda vefat etti be. Vallahi kız kardeşim nasıl perişan, biz nasıl perişan. Hepimiz döküldük, mahvolduk yani. Şimdi buna baktıkça böyle hep o bebeciyi hatırlıyorum. Ben bunu kuyumcuya götürsem olmaz, evde saklasam hiç olmaz. Bari en yakın arkadaşlarımdan birine vereyim de böyle onunla beraber gitsin diye düşündüm ben de.
Ya tamam, tamam, tamam Cuma. Kalsın sen de o, tamam mı? Ee, onun cebine koysan gerek yok paraya falan. Fakire fukaraya dağıtırsın. Ben halledeceğim o işi.
Yok olmaz olmaz. İlla ki bunu sen alacaksın. Yani benim gözümün önünden gitsin. Hep o bebeciyi hatırlıyorum ben. Al bunu sen. Al bunu benim borcumdan düşersin. Artanı da nakit olarak verirsin bana artık.
Ne lazım sana?
Vallahi ne lazım olacak bu, bu bugün işte taziye ziyareti için bütün akrabalar benim eve akın ediyorlar. Sen oradan doldur bak bakalım bir şeyler, poşetler, yiyecek, sebzedir, mevzedir, meyvedir. Hadi bakalım.
Koyarım ben. Sen git hadi taziye evine git. Yasını tut sen.
Yok yok eve kadar getirme sana o kadar zulüm olmasın. Vallahi olmaz.
Ya git kardeşim ya. Seni gördükçe bir içim bir hoş oluyor. Lütfen gitsen ya.
Sen var ya bu mahallede bir tanesin yemin ederim. O iyi kalbinle bu mahallede parlayan bir yıldız gibisin. Bir tek sen varsın kardeşim benim. Kardeşim. Başın sağ olsun. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Dostlar sağ olsun. Kendini bu kadar yıpratma. Biz de alışıyoruz yavaş yavaş be ya. Çok iyi bir adamsın sen. Çok iyi bir adam. İyi ki varsın. İyi ki, iyi ki sen varsın. Yoksa ben bunu nasıl oradan indirecektim? <laughs>
Ya. Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.